Merhaba canlar. Nasılsınız? Bugün yine bir yürüyüş molasında sizlerle şu nefes verme olayını tekrar bir konuşmak istedim. Onunla ilgili bir şeyler aktarmak istedim. Umarım işinize yarar. Şimdiden şifa olsun. Bence ben konuşmaya devam ederken siz de manzaranın tadını çıkartın. Evet, çok güzel bir manzara değil mi? İşte sadece nefes alıp verenler güzellikleri görebiliyor, fark edebiliyor ve tadını çıkarabiliyor. Nefes vermenin öneminden bahsettikçe nasıl daha iyi nefes verebiliriz diye sorular gelmeye başladı. Bununla ilgili şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Eğer kişide mesela astım durumu varsa, astım hastalığı varsa bu kişi nefes alamadığını zanneder ve nefes açlığı çeker, daha çok nefes almaya çalışır. Fakat içerideki nefesi bırakamadığı için yeterli doyuma, yeterli nefes doyumuna ve oksijene ulaşamaz. O zaman da zanneder ki işte nefes alamıyorum. Aynı şekilde panik atak durumlarında da benzer şey söz konusu. Bu sefer de kişi yine nefes alamadığını, iyi nefes alamadığını ya da boğulduğunu hisseder. Nefesini hızlandırır. Aslında nefes almaya çalışırken, yani o nefesini hızlandırdığında iyi nefes veremediği için, nefesini tam veremediği için nefes alamıyordur. Dolayısıyla da nefes alamadığında o paniği yaşıyordur. Bu taraftan bakınca yani aslında sağlığı, psikolojiyi ne kadar etkilediğinden hep bahsediyorum. Bu da aslında bunun bir kanıtı. Yani bunu deneyebilirsiniz. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım ya da her kim ne kadar anlatırsa anlatsın, siz bunu deneyimlemeden, yaşamadan, denemeden tam olarak fark edemeyeceksiniz. Dolayısıyla bunu deneyin. Yani ne kadar nefes verebiliyorsunuz? Hangi anlarda daha iyi verebiliyorsunuz? Onlara bakabilirsiniz. Nefesi verirken öyle bir odaklanın ki artık böyle karın kaslarınız, boyun kaslarınız, sırt kaslarınız, kaburgalarınız, kaburga arasındaki kaslar, yani vücudunuz tamamen kasılmış olsun. Yani o nefesi tamamen verdiğinizi hissedin. Yani bu mesela ben ortalama 30 saniye civarı nefes verebiliyorum.
Yani 30 saniye boyunca sadece nefes verebiliyorum. Biraz üzerine durursam 2,5-3 dakika kadar nefesimi tutabiliyorum. Nefes almaya da gelince 1 dakika boyunca sadece nefes alabiliyorum. Yani bunlar çalıştıkça, denedikçe, üzerinde durdukça yapılabilen şeyler. Yapılması şart, elzem, önemli şeyler mi? Hayır. Fakat kendi potansiyeliniz için, kendi sağlığınız için, kendi gelişiminiz için bunları yapmanız, yapıyor olmanız, denemeniz, kendinizi zorlamanız elbette önemli. Çünkü bunları normal zamanda, yani atıyorum normal bir zamanda siz 30 saniye nefesinizi tutabilir durumdaysanız eğer, bir panik anında, bir astım krizinde veya herhangi bir durumda çok çok daha rahat nefesinizi tutabileceğinizi biliyor olmanın verdiği rahatlıkla bunu kolaylıkla yapıyor olursunuz. Yani bilirsiniz ki aslında nefes tutabiliyorsunuz. Tuttuğunuzda da her şey yolunda oluyor. Beden bunun bilincinde, farkında ve gerekli işlemleri kendi içinde yapabiliyor. Onun rahatlığıyla çok rahat bir şekilde hayatınızı sürdürüyor olabilirsiniz. O yüzden bunları sağlıklıyken, yani her şeyin farkındayken, her şey yolundayken yapmanız önemli. Sıkıştıktan sonra evet, yapamadığınızda bu sefer ay hayır ben yapamıyorum oluyor. Ama sağlıklıyken her gün düzenli olarak bu tip denemeler yaparsanız ihtiyacınız olduğunda, ki inşallah hiçbirimizin ihtiyacı olmasın böyle şeylere. İhtiyacımız olmasa da zaman zaman dediğim gibi potansiyelimizi ölçmek için, gelişimimiz için, bedenin kendini güçlendirmesi için yapılabilir şeyler. Ama her gün oturun da 24 saat boyunca <laughs> 1 dakikada nefes alın ya da 3 dakika nefes tutun gibi bir şey söz konusu değil. Bunu günde 1-2 kere denemeniz gayet yeterli olacaktır. Hani şeyde hep söylerim. Nefes de su gibidir, antibiyotik gibidir. Dozunda alırsanız şifa, ama dozunu kaçırırsanız istenmeyen şeyler olabilir. O yüzden her şey dozunda, kendi bedeninizi tanıyacaksınız. Size en uygun olan şekilde neyse o şekilde devam edeceksiniz. Yani aslında nefesle alakalı çalışırken çok da konfor alanınızı zorlamamanız önemli. Adım adım, adım adım. Yani direkt zorlamaktansa adım adım zorlayarak o gelişimi izlemek çok daha güzel olacaktır. Bugünlük de söyleyeceklerim bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Nefesiniz bol ve şifanız olsun. Sevgiler.